Sen hala oturmadın mı sofraya? Gel otur.
Size afiyet olsun.
Otur Mahir. Otur.
Babamın yerinde olmadığım sürece bu masada sizinle birlikte oturmayacağım. Buna alışsan iyi olur.
O sandalyeye oturmak mı istiyordun? Babanın yerine geçmek mi istiyordun? O zaman aklını başına toplayacaktın. O zaman hak edecektin bunu.
Bunu zaten ben hak ettim. Bu ailenin en büyük oğlu benim.
Yaşının adamı olsaydın madem. Bu işler yaşla başla olsaydı biz senin arkanı değil sen bizim arkamızı topluyor olurdun. Bu kadar güvenimizi yıkmamış olurdun.
Biliyor musun? Anne. Senin kime güvendiğin, ne istediğinin zerre kadar önemi yok. Hele babamın vasiyeti bir açıklansın. Ben o zaman göreceğim hepinizi. Afiyet olsun.
Bence biz de o zaman konuşalım. Eminim çok eğlenceli olacaktır.
Nilgün Hanım, ne yapıyorsunuz? Bir saniye.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Selim'i benden nasıl ayırırsın?
Ne yapsaydım Nilgün teyze? Ben de sizin gibi yalan mı söyleseydim Selim'e?
Seni öldürürüm.
Nilgün!
Eğer Selim eve dönmezse seni öldürürüm.
Nilgün kendine gel. Karşındaki benim kızım. Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Senin kızın da, sen de hepiniz yerin dibine batın inşallah. Bana bu yaşattıklarınız burnunuzdan fitil fitil gelsin.
Sen gel bakayım benimle.
Bırak.
Gel dedim. Sen kim oluyorsun da benim evimde benim kızımı tehdit ediyorsun ha? Derdin ne senin? Aklını mı kaçırdın?
Senin kızın benim oğlumu çaldı. Selim'i onun yüzünden kaybettim ben.
Nilgün, Selim zaten senin oğlun değil. Bu gerçeği kabul etsen çok iyi olacak. Bana bak. Git kocanla konuş. Seni tımarhaneye mi tıkıyor, hastaneye mi kapatıyor, ne yapıyorsa yapsın. Derdim başımdan aşkın, bir de seninle uğraşmayayım. Sakın.
Sakın kızımı üzme. Kızımdan uzak dur.
Nilgün ne oluyor?
Bundan sonra hiçbirinizin gözünün yaşına bakmayacağım.
Selim'le konuşmak sana mı kaldı Melisa? Sen niye her şeye karışıyorsun yavrum?
Selim'i kandırıyorlarmış. Yıllardır yalan söylemişler ona.
Ne oluyor ya?
Bak, kendi başına iş yapmaktan vazgeç artık. Ben ne güne duruyorum burada? Bir sor, bir danış. Aklına estiği gibi davranamazsın Melisa. Bizi çok zor duruma düşürdün kızım.
Ben Selim'i ona yalan söylemeyecek kadar çok seviyorum. Ve evet, hiç pişman değilim. Yine olsa yine yapardım.
Biri ne olup bittiğini bana da açıklayacak mı lütfen?
Selim evlatlıkmış. Nilgün teyzeyle Cengiz amcanın öz oğlu değilmiş.
Ne?